Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıradan mantılardan farklı bir mantı yapıyoruz. Tepsi mantısı hazırlıyoruz. Hamurları haşlamadan, tek tek mantı katlamadan tepsiler dolusu mantıyı dakikalar içerisinde kolayca hazırlıyoruz. İçi bol kıymalı, çok daha pratik bir şekilde. O zaman sizi daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Hamuru için yoğurma kabına bir bütün yumurta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Yumurta ve tuzu önce şöyle biraz çırpalım. İçerisine üç yüz milimlik su bardağı ile bir su bardağı su ekleyelim. Yumurta suyun içerisinde iyice dağıldıktan sonra un ilavesi yapalım. Aldığı kadar un kullanıyoruz. Yani burada un miktarında bir ölçü veremiyorum. Yani dört beş su bardağı kadar un kullanıyoruz. Çünkü sizin kullanacağınız yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarında biraz farklılık olabilir. Oldukça sert bir hamur yoğuruyoruz. Zaten bildiğiniz gibi mantı hamurları biraz sert bir hamurdur. Bakın ben hamurumu bu şekilde yoğurdum ve hazırladım. Üzerine örtüyorum ve hamurumuzu biraz dinlendirelim. Biz de bu arada mantımızın iç harcını hazırlayalım. üç yüz elli dört yüz gram kadar dana kıymasının içerisine bir adet rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğan ekleyelim. Birer çay kaşığı tuz ve karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biber ilave edelim ve iç harcımızı şöyle güzelce bir karıştıralım. Mantının iç harcını hazırlarken içerisine kullandığınız soğanın suyunu mutlaka sıkın arkadaşlar. Aksi halde mantınıza şekil verirken zorlanabilirsiniz. Bakın iç harcımı bu şekilde hazırladım ve hemen bir kenara alıyorum. Bu arada hamurumuz da gayet güzel bir şekilde dinlendi ve şimdi bezeleri oluşturuyoruz. Şöyle tezgahın üzerinde de biraz daha yoğuruyorum ve daha pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum. Daha sonra hamurumuzu dört parçaya bölerek dört tane beze yapalım. Bezelerimiz çok küçük değil arkadaşlar. Hamurlarımızı biraz büyük açacağımız için bezeleri çok küçük tutmayalım. Bu şekilde hazırladığımız bezeleri bir kabın içerisine alıyorum ve üzerinde örtelim ki hamurlarımız kurumasın. Hemen ilk bezeden açmaya başlıyoruz. Her zamanki gibi ilk bezeyi açarken biraz zorlanabiliriz. Zaten hamurumuz da biraz sert bir hamur olduğu için ben hiç beklemeden açıyorum. Siz isterseniz vaktiniz varsa bir beş on dakika kadar hamurlarınızı dinlendirebilirsiniz. O zaman çok daha kolay bir şekilde açılacaktır.
Bütün hamur işlerinde her zaman için ilk beze biraz zor açılır ama diğer bezelerimiz dinlendiği için çok daha kolay bir şekilde açılacaktır. Hamurumuzu açabildiğimiz kadar açalım. Yani böyle çok kalın olmuyor. Biraz ince bir hamur açacağız. Evet, hamurumuzu bu büyüklükte açmamız yeterlidir. Bakın çok kalın değil, çok ince de değil. Hazırladığımız kıymalı iç harcımızı hamurun uç kısımlarına yerleştirmeye başlıyoruz. Bu aşamada kıymasını bol kullanırsanız çok daha güzel olur. Yani iç harcını oldukça bol koyabilirsiniz. Bir sıra halinde bu şekilde koyduktan sonra hemen uç kısmından kapatmaya başlıyorum. İki tur çeviriyoruz arkadaşlar. Ee, içine yerleştirdikten sonra iki tur sarıyoruz ve bir bıçak veya kesici yardımıyla bu şekilde uzun bir şekilde keselim. Ve bir kenara alıyorum. Diğer ucuna da yine aynı şekilde kıymalı harcımızdan bolca yerleştirelim. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay ve çok pratik. Öyle tek tek hamur açmakla, hamur katlamakla uğraşmıyoruz. Ee, bu sayede dakikalar içerisinde e, mantıyı kolayca hazırlayabiliyoruz. Hem çok bereketli oluyor hem de çok pratik oluyor. Mutlaka bu yöntemi deneyin. İsterseniz haşlayın, isterseniz benim yaptığım gibi fırında da haşlayabilirsiniz. Ee, her şekilde güzel oluyor. Bütün hamur bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Ben bir tane yufkadan beş şerit halinde mantı hazırladım. Yani beş sıra halinde mantı hazırlıyorum. Zaten dört tane yufkadan kocaman bir tepsi dolusu mantı hazırlıyoruz. Hazırladığımız mantıları iki santim uzunluğunda olacak şekilde kesiyoruz. Ben bugün fırında yapacağım için biraz uzun kestim. Yani iki santim halinde kestim. Eğer siz direkt suda haşlayacaksanız sadece birer santim uzunluğunda keserek hazırlayabilirsiniz. Hiç kapatmanıza gerek yok. İç harcı hiç çıkmaz. Bu şekilde altına kıvırarak ters çeviriyorum. Birleştirdiğim kısım altta kalacak şekilde hazırlıyoruz. Bakın iç harcı oldukça bol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapımı oldukça kolay, pratik. Tek yapmanız gereken hamuru açıp içerisine mantıyı şerit halinde yerleştirmek. Hazırladığımız mantıları fırın tepsisine yerleştirelim. Birleştirdiğimiz kısım altta kalacak şekilde fırın tepsisine koyuyoruz.
Altına yağlı kağıt falan sermenize gerek yok. Zaten e, bir süre pişirdikten sonra içerisine su dökeceğimiz için yağlı kağıt kullanmıyoruz bugün. Fırın tepsimiz dolana kadar bu işlemi tekrarlayalım. Zaten bu ölçülerden bir tepsi dolusu mantı çıkıyor. Ölçümüz birebir ve tam ölçüdür. Evet, bu şekilde bütün tepsiyi dolduralım ve hazırlayalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına gönderiyoruz. Fansız olarak pişiriyoruz. Alt üst ayar fırında. Yaklaşık bir yedi sekiz dakika kadar, yani hamurların üzeri biraz toplanana kadar pişiriyoruz. Hem bu sayede mantımızın iç harcı da pişmiş oluyor, yani kıymaları da pişmiş oluyor. Biz de bu arada dört su bardağı suyu tencereye alarak kaynatalım. İçerisine de bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Ve biraz pişirdiğimiz mantıların üzerine kaynattığımız suyu gezdirelim. Bütün suyu dökelim arkadaşlar. Yani sekiz yüz milim kadar su kullanıyoruz. Bütün suyu mantımızın içerisine dökelim ve suyunu çekene kadar pişirelim. Evet, mantılarımız fırından çıkmıştır. Gayet güzel bir şekilde pişti. Pişen mantılarımızın sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyelim. Biberlerini ve nanesini ekledikten sonra çok fazla bekletmeyelim. Çok çabuk yanar aksi halde. Hemen mantılarımızı tepsimizden çıkartarak tabağımıza alıyoruz. Bakın mantılarımız da güzel bir şekilde haşlandı ve pişti. Aslında mantılarımızı biz fırında haşladık. Tabağa koyduğumuz mantıların üzerine bolca sarımsaklı yoğurt döküyorum. Daha sonra üzerine erittiğimiz sosunu gezdirelim. Nefis bir tariftir, mutlaka deneyin arkadaşlar. Eğer kanalımı da buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Mantı sevenler için çok güzel alternatif olabilir. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.